Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Akinatör oynuyoruz. Hem Akinatör bir şey soruyoruz. O da biliyor. Şimdi arkadaşlar kimi soralım? Hmm, arkadaşlar Ronaldo'yu soralım arkadaşlar. Hadi bakalım Ronaldo bilecek mi? Ka- karakterin kadın mı? Hayır. Karakterin hiç evlendi mi? Evet. Karakterin YouTuber mı? Hayır. Karakterin daha önce bir dizide, filmde oynadı mı? Bilmiyorum. Karakterin Survivor'dan mı? Hayır. Karakterin adı yabancı mı? Evet. Karakterin futbolcu mu? Evet. Karakterin Portekizli mi? Evet. Karakterin balık yemeden hoşlanır mı? Evet diyelim. Karakterin Galatasaraylı mı? Hayır. Karakterin Bangkok doğumlu mu? Hayır. Karakterin Antalyalı mı? Hayır. Karakterin Juventus'ta mı oynuyor? Evet. Karakterin İzmirli mi? Hayır. Karakterin Sivaslı mı? Hayır. Karakterin Barcelona'da mı oynamakta? Hayır. Arkadaşlar Cristiano Ronaldo'yu bildi. Bakalım Messi'yi bilecek mi? Hadi. Üçünü soralım. Neymar'la Messi'yi soralım, sonra geçelim. Sonra videoyu da kapatalım. Hadi bakalım Messi'yi bilecek mi? Arkadaşlar bir dakika reklam atlayayım. Bu ne ya? Atladım arkadaşlar. Tekrar oyna dedik. Arkadaş karakterin kız mı? Hayır. Karakterin YouTube sayesinde mi ünlü oldu? Hayır. Karakterin otuz yaşından büyük mü? Evet. Karakterin Türk mü? Hayır. Karakterin futbolcu mu? Evet, Messi arkadaşlar. Karakterin Portekiz mi? Hayır. Karakterin Barcelona'da mı oynamakta? Evet. Karakterin Arjantinli mi? Yok, Arjantinli. Ha bir dakika. Karakterin Arjantinli mi? Evet. Karakterin mesleği bıraktı mı? Tabii ki de hayır. Arkadaşlar Lionel Messi'yi de bildim. Evet dedik. Şimdi son. Bakalım Neymar'ı bilecek mi? Neymar'ı bilerse bravo vallahi. Lionel Messi her şeyi bildi. Şu reklam geçsin mi? Reklam. Aynen arkadaşlar, çok reklam. Çok reklamlı ama. Evet. <laughs> Şimdi şey soruyoruz. Karakterinin çocuğu var mı? Evet.
Seni tanıyorum. O ne biçim soru? Tabii ki de hayır. Karakterin yabancı mı? Evet. Karakterin futbolcu mu? Evet. Karakterin Portekizli mi? Hayır. Karakterin Galatasaray'da mı oynadı? Hayır. Karakterin Arjantinli mi? Hayır. Karakterin bize yaralı mı? Evet. Karakterin mesleği bıraktı mı? Hayır. Karakterin Türkiye'de mi yaşadı mı? Hayır. Karakterin Real Madrid'le bağlantısı mı? Hayır. Karakterin top ödülü aldı mı? Aa, Neymar'dan santim. Evet arkadaşlar. Arkadaşlar. Bir de hadi bir şans.
All right, Mister Snuggles, we're going to the bed.
Hadi bildiği için bir tane daha soralım. Bu sefer Galatasaray'dan Falcao'yu soralım.
You don't you dare hurt my baby.
Falcao'yu soralım arkadaşlar. Bakalım Falcao'yu bilecek mi?
Are you putting it back in or are you taking it out?
Arkadaşlar özür dilerim. Bakalım Falcao'yu bilecek. Bil bakalım. İnşallah bilir. Karakterin yedi numara forma mı giyiyor? Falcao kaç numara? Ha dokuz. Hayır. Senin Galatasaray'la ilgisi var mı? Evet. Karakterin eldiven kullanıyor mu? Evet. Urgan uy, karakterin uyganlı mı? Hayır. Karakterin kaleci mi? Yok. Karakterin Türk mü? Hayır. Ömer Ömer Bayram'ı desem Türktür. Zenci mi? Hayır. Karakterin forvet oyuncusu. Evet. Bu böyle de acaba karakterin Kolombiyalı mı? Evet evet. Hatırladım, Falcao Kolombiya. Radamel Falcao da biliyor arkadaşlar. Arkadaşlar görüşürüz. Bu videoların, Akinatör videoların gelmesi için kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Görüşürüz.